Merhabalar arkadaşlar. Benim adım Petro. Yanımdaki arkadaşımın adı ise Tayfun. Bugün sizlere Tarsus Şehir Tiyatrosu olarak masal anlatmak için buradayız. Başlamadan önce söylemek istediğim birkaç şey var. Birazdan duyacağınız masaldaki karakterlerin çizimlerini evlerinizde yapıp bizlere gönderebilirsiniz. Belki bir sonraki programda onlar da bize konuk olur ve onlar da bize masal anlatırlar. Ne dersiniz? Başlayalım mı? Hazır mısın Tayfun? Başlayalım öyleyse. Evet. Bir zamanlar kuşlar kendi aralarında bir tiyatro kurmuşlardı. İlk temsillerini vereceklerdi. Hepsi de çok heyecanlıydı. O gece tüm orman onları seyretmeye gelecekti. En önde gelen ormanların kralı aslandı. Nasıl da kibirliydi. En öndeki sıraya geçti ve oturdu. Arkadan diğerleri birer ikişer gelmeye başladılar. En son gelen fil oldu. Bütün hazırlıklar tamamlandı. Nihayet perde açıldı. Bir alkıştır koptu. Süslü tavus kuşu elinde mikrofon artist kuşları takdim ediyordu. Şimdi karşınızda anne rolündeki Sayın Leylek. Leylek gözünde gözlük yerlere kadar eğilip lak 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 diyordu ve halkı selamlıyordu. Tavus kuşu bu kez şimdi karşınızda baba rolündeki Sayın Baykuş diyordu. Baykuş şapkasını çıkarıyor ve uhu uhu diye halkı selamlıyordu. Tavus kuşu rengarenk tüylerini açıyor ve bağırıyordu. Şimdi de karşınızda doktor rolünde Sayın Karga. Karga elinde çantası, boynunda stetoskop ile kak kak diyor ve halkı selamlıyordu. Tanıtma böylece sürdü. Sıra temsili oynamaya geldi. Kuşlar rollerini çok iyi ezberlemişlerdi. Hepsi çok güzel ve başarıyla oynadılar. Perde kapandı. Seyirciler ayağa kalkıp alkış tuttular. Bir daha, bir daha diye kuşları tekrardan sahneye çağırdılar. Perde tekrar açıldı. Bütün kuşlar toplu halde bir kez daha halkı selamladılar. Evet arkadaşlar, masalımız bu kadar. Umarım karakterleri iyi dinlemişsinizdir. Hadi kağıt kalemleri ellerinize alın ve karakterleri çizmeye başlayın. Bizlere Instagram sayfamızdan, Facebook sayfamızdan ulaşabilirsiniz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.